Bela! Bela!
İlk önce bunu halledelim. Sonra seninle ilgileneceğim, tamam mı? Olanlar hakkında vereceğin ifade için her şeyi aklında tutsan iyi olur.
O benim umurumda bile değil. Ailem ve Bela tehlikeli. Şu an umurumda olan bu. Bela şu an ne yapıyor bilmiyorum. Bela!
Bayan Beyla, Bayan Beyla!
Ne var? İtiraz edeceğin bir şey varmış gibi bakıyorsun. İtiraz mı edeceksin? Hadi et. Et hadi. Yaptığımdan dolayı beni suçla.
Geldik.
Bela!
Oradalar.
Bela!
Kimse beni yargıladığım için suçlayamaz, anladın mı? Sen bile suçlayamazsın. Ben bir yılan kraliçesiyim. Uygun gördüğüm cezayı vermek benim hakkım. O bunu hak etti. Canını tehlikeye sokmuştu. Bunu asla kabul edemem. Bir kraliçe olarak tebaamın canını tehlikeye sokanı asla affetmeyeceğim. Ya seni öldürseydi Vişaka? Bunu mu istiyorsun? Cevap ver bana. O kazansın mı isterdin? Orada yatan sen olurdun. Sen olurdun. Sen onun yerinde olsan ben nasıl bir kraliçe olurdum söyle. Sizi korumazsam nasıl bir kraliçe olurdum söyle bana. Söyle hadi. Ne yapmamı isterdin? Söyle bana.
Sizden özür diliyorum. Yanınızda olamadım. Onun büyüsüne kapılıp sizi terk ettim. Çok özür dilerim.
Vişaka, başka bir çaren yoktu. Hipnoz etkisi altındaydın. Ben seni suçlamıyorum. Sen de beni suçlama, tamam mı?
Suçlamıyorum. Sadece üzülüyorum. Bunu yapmak zorunda kaldığınız için.
Ama ne yapıyorsunuz kraliçem?
Bela!
Bayan Beyla!
Bela!
Onu az önce kaçırdınız.
Bela! Sen iyi misin?
Nereye gitti gördünüz mü?
Hayır.
Bela nereye gitti? Söyle bana hadi.
Onu görmedik ama sanırım arabayla kaçtı. Yakalayamazsınız. Boşuna uğraşmayın.
Evet, arabayla hızlıca ormanın içine girdi. Göremedik onu. Büyünün bozulduğunu fark edince bizi arabadan attı ve kendisi sürmeye devam etti.
Yani ne tarafa gittiğini görmediniz öyle mi?
Evet Mahir. Ne tarafa gittiğini bilmiyoruz anlaşılan.
Bilmiyoruz.
Bela. Sen iyi misin?
Evet Mahir. Bana biraz güvenmen lazım. Onu kaçırdık ama bence o geri dönmeyecek Mahir.
Bela şu an önemli olan o değil.
Değil mi? Hayır Mahir. Sen saçmalıyorsun.
Önemli olan sadece sensin.
Ne?
Evet. Sen iyi olduğun sürece başka kimsenin benim için önemi yok Bela. Sen benim için bu dünyadaki en değerli şeysin. Gerisi önemli değil benim için. İnan bana. Bela sen benim her şeyimsin. Sensiz asla yapamam ben. İyi olduğun için çok mutluyum şu anda. Eğer sana bir şey olsaydı o zaman ne yapardım bilemiyorum.
Mahir hayır. Bu gece koltukta uyuma.
Sorun değil Bela.
Hayır hayır, bu sorun Mahir. Koltukta sırayla uyuyacağız. Bu konuda anlaştığımızı sanıyordum.
Sıranın kimde olduğu umurumda bile değil Bela. Seni koltukta yatırmam. Sorun değil Bela. Sen yatağa dön hadi.
Söylemeye çalıştığım o değil Mahir. Koltukta yatma. İkimiz de koltukta yatmayalım.
Nasıl yani?
Benden ilk adımı atmamı istedin değil mi? Adım atıyorum. Doğru mu yapıyorum, yanlış mı? Bunu bilmiyorum.
Sorun değil Bela. İlk önce ne yaptığından emin ol. Çünkü eğer emin değilsen ben de yapmak istemem. Biraz düşün üstüne. Düşünmeden karar verme. Bak, hiçbir şeyi hemen yapmak zorunda değilsin. İyi geceler.
Neden bu kadar sinirleniyorsun? Bana kızman için söylememiştim ben.
Sinirli değilim Bela. Ben sadece yorgunum. Çünkü ne olacak bilmiyorum. Şu an böyle söylüyorsun ama ben senin yanına gelip yattıktan sonra aramıza yastık koymaya başlayacaksın. Sonra ışıkları açacaksın ve uykumu böleceksin Bela. O yüzden burada yatsam daha iyi, tamam mı? Benim için hiçbir yer fark etmez. Yeter ki rahat olayım yeter. Neredeyse bunu sana niye anlatıyorum ki? Zaten dinlemiyorsun beni. Dinlesen de sonra ne dediğimi hatırlayamayacaksın. İyi geceler.
Hatırlıyorum. Bana söylediğin her şeyi hatırlıyorum. Benim için verdiğin her savaşı da hatırlıyorum. Ciddiyim. Her şeyi hatırlıyorum. Ne sanıyorsun? Bana söylediklerini ve yaşadığımız sorunları unuttuğumu mu? Hepsi aklımda. Gerçekten hatırlıyorum. Cevap istiyorum. Soruma cevap bulmalıyım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.